Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. AyetelKursiTefsiri kitabının özetiyle alakalı ikinci dersimizde e, direkt olarak artık Ayetel Kürsi'nin ayetlerinin tefsirine e, girmiş olacağız inşallah. E, birinci sohbette daha çok Ayetel Kürsi'nin fazileti, e, hakkında varid olmuş hadis-i şerifler, e, Ayetel Kürsi için konulmuş isimler, e, onun faziletiyle alakalı e, Efendimizin e, değişik hadis-i şerifleri ve genel mahiyeti üzerinde e, durmuştuk. Şimdi bu derste birinci ayeti olan Allahu la ilahe illahu kelimesinin tefsiriyle inşallah başlamış olacağız. Ee, Allahu la ilahe illahu kelimesi Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur demektir. Burada öncelikle Allah lafzı şerifi Allah gerçek mabudun özel adıdır veya şöyle söyleyebiliriz, Cenab-ı Hakk'ın zatının ismi hası, yani özel ismidir. Dolayısıyla onun bütün Esma-i Hüsnasını, yani en güzel isimlerini Allah e, ismi, e, özel ismi ihtiva eder. Cenab-ı Hakk'ın e, bu Allah ismi Kur'an'da iki bin altı yüz doksan yedi defa e, geçmiştir. Yani çok e, zikredilmiştir. E, Allah kelimesinin literatürdeki karşılığı hani şöyle düşünebiliriz, söyleyebiliriz. Allah varlığı zorunlu olan, bütün övgülere layık bulunan zatın adıdır veya kainatın ve kainatta bulunan bütün varlıkların yaratıcısı, koruyucusu olan tek varlık, ibadet edilmeye layık tek Rabbe, ilaha verilmiş e, özel isimdir e, diyebiliriz. Şimdi Allah ismi veya lafzatullah dediğimiz zaman bu lafzatullah'ın kendi içerisinde bir mucizelik yönü var. O da şöyle ifade edilebilir. Allah lafzının başından elif harfi kaldırıldığında geride lillah ifadesi kalır ki Allah'ın veya Allah için demektir. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur gibi veya ve lillahi cunudus semavati vel ard, göklerin ve yerin orduları Allah'ındır ayetlerinde olduğu gibi burada başındaki elif olmadan geriye kalan e, lillah ifadesi Allah'ın ve Allah içindir demek manasına gelir. Lillah'ın başındaki lam da kaldırıldığı zaman geriye lehu kalır ki yine Allah'ın ve Allah için demektir. E, mesela lehu ma fis semavati ve ma fil ard, göklerde ve yerde ne varsa O'nundur ifadesi e, bu manayı ifade eder. E, bu ikinci lamı da kaldırdığımız zaman geriye bir hu kalır ki Hu da Allah'ı işaret eden isimdir, zamirdir ve Allah'ın zatının ünvanıdır ve yine Allah demektir. Yani huvallahu lezî la ilahe illahu, Allah'tır gerçek ilah, ondan başka yoktur ilah gibi Haşr suresindeki bu ayet, bu ayetteki hu zamiri direkt Cenab-ı Hakk'ın zatını e, ifade eder. Dolayısıyla lafzatullah'ın böyle bir mucizelik yönü de vardır. E, şimdi burada e, Allah lafzı şerifindeki en son hu zamiri hüve şeklinde yazılır ama hu şeklinde okunur. Lafzayı celalin, Allah lafzının son harfidir. E, hüve zamiri veya hu e, o demektir. Buradaki hu zamiri ismi azam, yani Allah'ın en büyük ismi olma ihtimali olan isimler arasında e, zikredilmiştir. Şimdi burada da tabi Cenab-ı Hak, e, Cenab-ı Hakk'ın isimlerini insan anarken, zikrederken e, çok kere o ismin varlıkla olan alakalarını hatırlar belki ve zikrettiği ismin kendisiyle olan alakasını nazara alabilir. Mesela Ya Kerim dediği zaman Allah'ın kendisine olan ikramı hatırına gelebilir. Ya Muhsin dediği zaman Allah'ın ihsanını düşünebilir. Ya Cemil dediği zaman Allah'ın cemal tecellisi hatırına gelebilir. Böylece kısmen de olsa e, ihlas burada zedelenebilir. Halbuki hu dediğimiz zaman Zat-ı Ecelli Ala'yı, Cenab-ı Hakk'ın zatını ona has bir ünvan ile her türlü beklentinin ve karşılığın üstünde Allah Allah olduğu için onun mutlak mabud olması yönünü ilan etme sadedinde hu denmesinin ayrı bir e, hususiyeti vardır mutlaka. E, bu ifadenin de ruhu terbiyedeki tesiri e, üzerinde İslam alimleri durmuştur. Başka bir isimde bu tesir yoktur demişlerdir. E, Allahu la ilahe illahu ifadesinde Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur cümlesi, E, La ilahe illallah'la, yani Allah'tan başka ilah yoktur cümlesiyle aynı hakikati ifade eder ki biz buna kelime-i tevhid diyoruz. E, kelime-i tevhidle alakalı e, bu cümle tabii ki mümini kafirden, müslimi mülhitten, Allah'a tam teslim olmuş kişiyi bir e, münafıktan e, ayırır. Dolayısıyla bu ifade la ilahe illallah veya la ilahe illahu bir alamet ve bir nişandır. Bu e, bununla bir insan veya bir zümre diğerinden e, ayırt edilebilir. Ee, özellikle Efendimizin hadis-i şeriflerinde la ilahe illallah demenin veya la ilahe illallahu demenin faziletiyle alakalı hadis-i şerifler varid olmuştur. Bunlardan en başta gelen bir tanesi Eftalu ma kultu ene ve nebiyyun min kabli la ilahe illallah. Ben ve benden evvel bütün peygamberlerin söylediği en faziletli ifade la ilahe illallah ifadesidir. Efendimiz bunu söylemiş.
İkinci bir hadis-i şerifinde de Yüce Allah rızasını umarak La ilahe illallah diyen kimseyi cehenneme haram kılmıştır diye buyurmuş. Üçüncü bir hadis-i şerifte iman yetmiş veya altmış kadar daldan, şubeden ibarettir. Bunların en yükseği La ilahe illallah demek, en aşağısı da insanlara zarar veren şeyleri yoldan kaldırmaktır. Utanmak da imanın dallarından birisidir diye buyurmuş Efendimiz. Burada imana ait şubelerin en yüceyi, yücesi olarak La ilahe illallah ifadesini saymış. E, dördüncü olarak e, bu hadis-i şerifte de kimin son sözü La ilahe illallah olursa e, o kişi cennete girer. Veya beşinci bir hadis-i şerifte de ölmek üzere olanlarınıza La ilahe illallah demeyi telkin ediniz. Ve bir başkası da zikrin en faziletlisi La ilahe illallah'tır demiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değişik hadis-i şeriflerinde. Dolayısıyla kelime-i tevhid dediğimiz Allah'tan başka ilah olmadığını ifade eden e, La ilahe illallah veya La ilahe illahu kelimesi zikri e, benden ve benden önceki nebilerin e, söylediği en faziletli kelimedir. Ve bunun söylenmesi, tekrar edilmesi, e, ihlasla söylenmesi, inanarak söylenmesi hususunda Efendimiz tavsiyelerde bulunmuş, bunun faziletini ifade etmiştir. Şimdi burada Allahu la ilahe illahu kelimesinde e, Allah lafzayı celalinden sonra e, cümlenin içerisinde geçen e, ikinci kelime ilah kelimesidir. E, İlah Arapça bir kelime aslında ama Türkçesi Tanrı demek. E, Burada hak olsun veya batıl olsun e, tapılmaya layık görülüp ibadet edilen her varlığa aslında ilah adı verilir. Yani hak olsun, tekrar edelim, veya batıl olsun, tapılmaya layık görülüp ibadet edilen her varlığa e, ilah e, adı verilir. E, fakat Kur'an-ı Kerim'de daha çok ilah e, Allah hakkında kullanılmış, batıl ilahlar veya tanrılar için oldukça az e, yerde o manada kullanılmıştır e, denebilir. Şimdi e, ikinci cümlemiz El Hayyul Kayyum ifadesi. E, birincisi Cenab-ı Hakk'ın bir ismi olan Hay ismi, e, manası da kamil ve mükemmel hayat sahibi, devamlı var olan ve yok olmayan demektir. Cenab-ı Hakk'ın hayatı bizler gibi yokluktan sonra ortaya çıkmış bir hayat değil. E, hayatın kaynağı ve hayatı veren, verdiği gibi de alacak olan Allah'ın hayatı E, kendisine ait bir hayattır. E, bizimki gibi değildir. Bizatihi haydır, hayat sahibidir, diridir. E, diğer yaratıklar gibi başkasının hayat vermesiyle e, hay değildir. Diğer yaratıklar ise Cenab-ı Hakk'ın hayat vermesiyle hayattadırlar ve bir günde ölecektirler. Cenab-ı Hak ise, Allah ise yok olmaktan ve ölümlü olmaktan uzaktır. Her zaman diri olan, ezeli ve ebedi hayat sahibi olan e, O'dur. Şimdi e, Mekke müşrikleri hani elleriyle yaptıkları putlara tapmaktaydılar. Bu putlar cansız eşyalardan yapılırdı. Canı bile olmayan varlıkların ilah olamayacağını ifade etmek için Cenab-ı Hak o haydır, o diridir diye buyurmuş. Ee, Allah diridir, onun hayat sıfatı vardır ve tıpkı diğer isimleri ve sıfatları gibi bunun mahiyetini de ancak kendisi bilmektedir. Biz sadece kendi hayatlarımızdan bir kıyaslama yapabilme imkanına sahibiz. İkincisi, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuş: يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلَّ يَوْمٍ هُوَ فِي شَأْنٍ. Göklerde olan, yerde olan herkes ihtiyaçları için ona yalvarır. O her an yeni tecellilerle iş başındadır. Dolayısıyla e, Cenab-ı Hak diridir, her an ayrı bir faaliyettedir. E, dolayısıyla buradaki El-Hayyül Kayyum ifadesindeki hay, Cenab-ı Hakk'ın diriliğini, hayatiyetini, e, her an ayrı bir icraatta olduğunu ifade eden e, önemli bir ismidir. E, Cenab-ı Hakk'ın hayat sıfatı, hayat sıfatı onun subuti sıfatlarından birisi olarak e, özellikle kelam ilmi alimleri tarafından ifade edilmiş. Allah'ın subuti sıfatları dediğimiz sıfatları sekiz tanedir. Bunlardan birincisi olarak hayat e, zikredilmiş. Diğerleri e, ilim, e, sem yani e, işitmek, basar, görmek, irade, e, kudret bir şeye gücünün yetmesi, kelam, konuşmak ve tekvin, yaratmak e, olmak üzere e, sekiz tanedir. E şimdi buradaki subuti sıfatlar özet olarak söylemek gerekirse daha çok Cenab-ı Hakk'ı vasfeden, nitelendiren ve bir anlamda da Allah'ın zatının hicabı, örtüsü, perdesi sayılan e, sıfatlarıdır. Bunlar varlığı zaruri ve kemal ifade eden e, sıfatlardır. E, bunlar Cenab-ı Hakk'ı tanıma açısından nurlu birer tarif edici e, diyeceğimiz sıfatlardır ki e, sekiz tane olarak düşünülmüştür. Bu sıfatların e, zıtlarını Allah hakkında düşünmek caiz değildir ve bunların hepsi ezeli ve ebedidir. Ne varlıklarının evveli ne de ahiri söz konusu e, değildir.
Şimdi e, Cenab-ı Hakk'ın hayatını e, anlama açısından şöyle söyleyeceğiz. Diğer canlılar hayatlarını devam ettirmek için hava, gıda ve benzeri başka şeylere muhtaçtırlar. Oysa Yüce Allah'ın hayat için başka bir şeye ihtiyacı yoktur. Onun hayatı diğer canlıların hayatına benzemez. Nasıl benzesin ki burada hani bitkilerin hayatı hayvanların hayatından farklıdır. Hayvanların hayatı bitkilere göre daha üst bir mertebedir. Hayvanların hayatı ile insanların hayatı birbirinden farklı. İnsanların hayatı hayvanların hayatından da üstündür. Dolayısıyla e, Cenab-ı Hakk'ın hayatı e, kendisine ait bir hayat mertebesidir. E, bizim anlayaca- anlayamayacağımız ölçüde ezeli ve ebedi, yani başlangıcı ve sonu olmayan e, bir hayat e, seviyesidir. E, şimdi burada e, bir başka ifadeyle de şöyle söyleyebiliriz. Cenab-ı Hakk'ın hayatı, hayat sıfatı e, umum canlılar aleminin, e, bütün canlılar aleminin biricik hayat ufku ve hayat kaynağıdır. Yani yerde, gökte, karada, denizde, fizik aleminde, metafizik dünyada canlı olarak hayat sahibi olan her ne varsa onun hayat kaynağı Cenab-ı Hakk'ın e, hayatıdır. Hay ismidir belki de. Dolayısıyla e, burada her varlık e, Cenab-ı Hakk'ın hayatıyla hayatiyete mazhar olmuş. E, burada öldükten sonra öbür alemde de ikinci bir hayata yine onun hayat sıfatı e, vesilesiyle e, ereceklerdir. E, dolayısıyla bütün hayatiyetin kaynağı Cenab-ı Hakk'ın hayat sıfatıdır. E, onu temsil eden e, Hay ismidir denilebilir. Burada ifade edilen ikinci isim ise El-Hayyul Kayyum'daki kayyum ifadesi e, kaba olarak yani tarif edilecek olursa kendi zatı ile var olup zeval bulmayan, daim ve bütün kainatı varlıkta tutup onları yöneten, her şeyi yoktan var eden, her şeyi idare edip yöneten, mahlukatın ihtiyaçlarını gözeterek onları koruyarak işlerini bir nizam içerisinde yürütendir. Yani verdiği hayatı, kendi hayatı üzerinden verdiği hayatı ahenk içerisinde devam ettiren ve her an her şeyi görüp gözeten e, o kayyumdur. E, kayyumiyeti dolayısıyla verdiği hayatı nizam içerisinde e, devam ettiren ve görüp gözeten, koruyan manasına e, kayyum ismi söylenebilir. E, kayyum ismi de Cenab-ı Hakk'ın hem zatına bakar hem fiillerine bakar. E, kendi zatına bakan cihetiyle onun kıdem ve bekasını ifade eder denmiş. E, fiillerine bakan yönüyle de mevcudatın devamını e, ifade eder. Zira mevcudatın devamı e, onun devamına bağlıdır. Dolayısıyla kayyumiyeti olmasa bütün varlık e, çözülür, dağılır, mahvolur denmiştir. Yani bütün kainatı ayakta tutan şey Cenab-ı Hakk'ın kayyumiyetidir.
Kayyum ismi Kur'an-ı Kerim'de üç yerde geçmiş. Bunlardan birincisi burada Ayetel Kürsi'deki Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. İkincisi Ali İmran suresinde Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Hay odur, kayyum odur. Üçüncüsü de bütün yüzler Hayy kayyuma baş eğmiştir ifadesi Taha suresinde. Üç yerde de dikkat ederseniz hay ifadesiyle birleşik olarak gelmiş kayyum ismi beraber gelmiş. Dolayısıyla bütün kainatta canlılığın asıl kaynağı Cenab-ı Hakk'ın hayatiyeti ve o canlılığı devam ettiren unsur da Cenab-ı Hakk'ın Kayyum ismi şerifidir diyebiliriz. Özellikle Türk müfessirleri içerisinde en büyük müfessirlerden birisi olarak kabul edilmiş Allah Allame Elmalılı Hamdi Yazır Efendi, Hay ve Kayyum isimlerinin ismi azam olduğunu söylemiştir. Değişik büyük zatlar, İmam Gazali Hazretleri mesela Ferdün, Hayyun, Kayyumun, Hakemun, Adlun, Kuddus isimlerinin ismi azam olduğunu ifade etmişler. Gümüşhanevi Hazretleri büyük zatların dualarını, Efendimizin, sahabe efendilerimizin, geçmiş nebilerin ve daha sonra gelmiş büyük zatların dualarını topladığı Mecmuatul Ahzab isimli e, dua kitabında e, bunları dahil etmiş. Mesela on defa Allahu Ekber dedikten sonra Bismillahirrahmanirrahim ile başlayıp Ferdün, Hayyun, Kayyumun, Hakemun, Adlun, Kuddus demenin şerlerin şerrinden, kötülüklerin kötülüklerinden korunmaya, zafer kazanmaya vesile olacağını e, nakletmişler. Bediüzzaman Hazretleri de kendi oluşturduğu dua kitabında Sekine ve Tahmidiye gibi duaların başında e, bu isimleri zikretmiş. Dolayısıyla e, İslam aleminde de Hayyun Kayyum'un ismi, ismi şerifleri her ikisi de beraber olarak veya ayrı ayrı olarak e, Cenab-ı Hakk'ın ismi azamı olarak e, ifade edilmiştir. Dolayısıyla Efendimiz de Aleyhisselatü Vesselam e, Hay ve Kayyum isimleriyle e, dua etmeyi ve bu, buna devam etmeyi tavsiyede bulunmuştur. Bunlardan birisinde e, Efendimiz Hazreti Fatıma'ya, "Ey Fatıma, sana tavsiye ettiğim şu duayı sabah ve akşam okumaktan hiçbir şey seni alıkoymasın" demiş. E, o duada şudur: Ya Hayyu ya Kayyum, bi rahmetike estağith, aslih li şe'ni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfetayn. Ya Hayyu ya Kayyum, rahmetin hürmetine senden yardım diliyorum. Her halimi ıslah et ve göz açıp kapayıncaya kadar olsun. Beni nefsimle baş başa bırakma. Dolayısıyla Efendimiz bu kısa duada Hay ve Kayyum isimlerine sığınarak Cenab-ı Hakk'ın rahmetine dehalet etmeyi, her halimizi ıslah etme ve göz açıp kapayıncaya kadar nefsimize baş başa bırakmamayı ifade eden bu duada e, duaya e, esas teşkil ettiği Cenab-ı Hakk'ın iki ismi e, Hay ve Kayyum'dur ve Hazreti Fatıma'ya sana tavsiye ettiğim bu duayı sabah ve akşam okumaktan hiçbir şey seni alıkoymasın diyerek bu duanın ehemmiyetine dikkat çekmiş. Yani sabah ve akşam bu duayı okumaya bizleri teşvik etmiştir. İkincisi, Zeyd bin Sabit sahabe efendilerimizden Efendimiz gece uyuyamadığını Efendimiz'e şikayet etmiş. Bir gün Efendimiz de ona şöyle bir dua tavsiye etmiş. Allahümme garetin nucum ve hedeyetil uyun ve ente hayyun kayyumun la te'huduhu sinetun ve la nevmun ya hayyu ya kayyum ehdi leyli ve enim ayni. Allah'ım yıldızlar batıp kayboldu, gözler kapanıp uykuya daldı. Sen ise kendisine ne uyuklama ne de uyku arzu olmayan gerçek hayat sahibi ve kainatı ayakta tutansın. Allah'ım geceme bir sükunet, gözlerime de güzel bir uyku nasip et dediği bu duada e, yine Efendimiz Hay ve Kayyum olan Cenab-ı Hakk'ın o iki ismi hürmetine e, bu duayı e, Zeyd bin Sabit Efendimiz'e öğretmiş. Üçüncü olarak da e, yine bir başka hadis-i şerifinde de Efendimiz e, yatağa girerken e, bir dua okunmasını ve bu duayı üç defa yapılmasını tavsiye etmiş. Bu duanın e, o kimsenin günahlarının denizin köpüğü kadar olsa, çöllerin kumları adedince olsa, ağaçların yaprakları kadar çok olsa bile affedileceğini ifade etmiş. O da şudur: Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etubu ileyh. Yani bu duanın üç defa ifade edilmesi yatağa gelindiğinde ben kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan hay ve kayyum olan Allah'tan bağışlanmamı diliyor ve ona tevbe ediyorum ifadesi. Bunu Efendimiz üç defa okursanız bu kadar çok günahlarınız bile olsa affedilir dediği bu duada da yine Cenab-ı Hakk'ın hay ve kayyumiyetine işaret edilmiş duanın bir yerinde. Bir başka hadis-i şerifte de Enes bin Malik sahabe efendilerimizden bir sahabenin namazdan sonra hay ve kayyum isimlerini anarak Allah'a dua ettiğini, yani o isimleri adeta sığınarak Cenab-ı Hakk'a yalvardığını e, duyduğunda Efendimiz şöyle buyurmuş. Bu adamın Allah'a ne ile dua ettiğini biliyor musunuz? Orada bulunanlar Allah ve Resulü daha iyi bilir dediklerinde Efendimiz şöyle buyurmuş. Allah'a yemin ederim ki o Allah'a ismi azamı ile dua etti. Allah bununla dua edilince kabul eder ve bununla bir şey istenince verir ifadesi. Dolayısıyla burada da öne çıkan şey, e, dikkat ederseniz Cenab-ı Hakk'ın pek çok ismi arasında O adamcağızın Hay ve Kayyum isimlerini öne çıkartarak Cenab-ı Hakk'a böylece yalvardığını, bunu duyan Efendimizin de bu isimlerle dua edildiğinde Cenab-ı Hak bunu mutlaka e, verir e, deyip bunu tasdik ettiğini görüyoruz. Evet, e, pek çok rivayet var belki ama ben bir tanesini daha zikrederek bunu bitirmiş olacağım. E, Hazreti Ali'den bir rivayetle de Hazreti Ali şöyle buyurmuş: Bedir gününde savaşıyordum. Allah Resulü'nün ne yaptığını göreyim diye onun yanına vardım. Yanına vardığımda secde halinde buldum ve ya hayyu ya kayyum diyor, başka bir şey demiyordu. Sonra savaşa döndüm. Daha sonra da Resulullah'ın yanına her geldiğimde onu aynı şeyleri söylerken buldum. Ben gidip gelmeye ve ona bakmaya devam ettim. O da Yüce Allah kendisine fethi müyesser kılıncaya kadar aynı şeyi söylemeye devam etti. Dolayısıyla İslam tarihinde İslam'ın mukadderatı açısından en kritik dönemeçlerden birisi olan Bedir Savaşı'nda Efendimizin Cenab-ı Hakk'a yalvarırken e, kullandığı e, temel e, dayanak olan bu iki kelime olmuş. Ya Hayyu ya Kayyum demiş, başka bir şey eklemeden e, duygusunu, e, düşüncesini e, Cenab-ı Hakk'a arz etmiştir. Evet, üçüncüsü, üçüncü cümle olarak da e, La te'huduhu sinetun ve la nevm, kendisini ne bir uyuklama ne de uyku tutar e, ifadesi. Buradaki e, la te'huduhu sinetundaki sinetun uykudan önceki e, hafif uyuklama ve dalgınlık halini ifade eder. Nevmun ve la nevmundaki nevmun ifadesi ise bu uykudur ki gözlerin, kulakların ve duyuların fonksiyonlarının e, geçici olarak bitmesi manasına gelir. E, dolayısıyla burada Allah'ı bir uyuklama ve uykunun tutmayacağı ifade edilmiş. Yani insana ait bir takım zaaf noktası e, olan şeylerin Cenab-ı Hak için e, mümkün olmadığını burada ifade etmiş. Cenab-ı Hak hakkında böyle bir şeyi de e, reddetmiş. Mesela Kitab-ı Mukaddes'te özellikle e, yedinci gün Allah yaptığı işi bitirdi e, ve yaptığı işlerin hepsini bırakarak yedinci gün dinlendi gibi e, ifadeler e, var. Haşa bunlar e, Cenab-ı Hakk'ın zatıyla bağdaşmayan, onun sıfatlarıyla bağdaşmayan ifadeler. Cenab-ı Hak dolayısıyla özellikle e, Yahudilikteki e, Kitab-ı Mukaddes'e de girmiş bu türlü yanlış ifadeleri e, düzeltme adına burada onu reddetmiştir. E, Allah Allah olduğu için e, bu türlü zaaflardan zaten e, münezzehtir. Bu türlü zaafları olan zaten Allah olamaz. E, Bunu ifade etmiş ol- ol- olabiliriz. Evet, gelecek haftadan itibaren e, dördüncü cümle olan lehu ma fis semavati ve ma fil ard, yani göklerde ve yerde ne varsa onundur ifadesiyle, cümlesiyle e, tefsirimize devam edeceğiz inşallah.